Cristiano Ronaldo on beş yaşındaki oğlu Cristiano Junior'a yaklaşık iki yüz altmış bin euro değerinde Lamborghini Urus hediye etti. Genç Ronaldo sosyal medyada ilk arabam diyerek duygularını paylaştı. Artık ehliyetini almasıyla birlikte Riyad sokaklarında özgürce direksiyon sallaması an meselesi. Portekizli süperstar Cristiano Ronaldo lüks otomobil koleksiyonuna bir yenisini daha eklemek yerine bu kez oğlunu sevindirdi. on beş yaşındaki Cristiano Junior babasından doğum günü hediyesi olarak Lamborghini Urus aldı. Aracın değeri yaklaşık iki yüz altmış bin euro, yaklaşık sekiz milyon T L. Cristiano Junior bu hediyeyi benim ilk arabam notuyla sosyal medyada duyurdu. Suudi Arabistan'da yasal sürücü yaşı on sekiz olsa da özel alanlarda veya özel izinle gençlerin araç kullanması mümkün. Ronaldo ailesi Suudi Arabistan'da yaşadığı için Junior'un ehliyet almasıyla birlikte bu süper arabayı kullanması mümkün olabilir. Bu hediye sadece bir araba değil, aynı zamanda Ronaldo'nun oğluna olan sevgisinin ve ona duyduğu güvenin de bir göstergesi. Genç yaşta böylesine lüks bir araba sahip olmak, Cristiano Junior'un gelecekteki futbol ve yaşam yolculuğunda da büyük bir motivasyon kaynağı olabilir. Cristiano Ronaldo Junior Portekiz on altı milli takımında Türkiye'ye karşı ilk maçına çıktı. Genç yıldız Türkiye on altıya karşı oynanan hazırlık maçında sahaya çıkarak milli formayla ilk kez boy gösterdi. Küçük Ronaldo'nun ilk maçı. Cristiano Ronaldo'nun oğlu Cristiano Junior Portekiz on altı milli takımına çağrıldı ve Türkiye'de düzenlenen hazırlık turnuvasında ilk kez forma giydi. Genç Ronaldo babasının izinden giderek uluslararası sahnede ilk adımını attı. Turnuva yirmi yedi Ekim beş Kasım tarihleri arasında Türkiye'de düzenleniyor. Portekiz on altı Türkiye dışında Galler ve İngiltere ile de karşılaşacak. Cristiano Junior Suudi Arabistan'daki Al Nassr altyapısında yetişiyor ve Portekiz adına mücadele ediyor. Henüz on beş yaşında olan Cristiano Junior futbol dünyasında büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Babasının mirasını devam ettirme yolunda ilk adımını attı ve performansıyla dikkat çekti. Lamine Yamal tedaviyi durdurdu. Ameliyat şimdilik gündemde değil. Genç yıldız hafif rahatsızlıkla oynamaya devam edecek. Ancak bu durum performansını etkilerse ilerleyen dönemde cerrahi müdahale yeniden değerlendirilecek. Lamine Yamal tedavi sürecine alınmıştı. Ancak kulüp doktorları ve oyuncu şu an için tedaviyi durdurma ve ameliyatı erteleme kararı aldı. Şu anda uygulanan hiçbir yöntem ağrıyı tamamen ortadan kaldıracak kadar etkili olmadı. Yamal bu hafif rahatsızlığa rağmen oynamaya devam edecek. Teknik ekip ve sağlık ekibi oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Eğer ağrılar performansını olumsuz etkilerse ileride cerrahi müdahale yeniden gündeme gelebilir.
iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na Suudi Arabistan'da hazırlanmak isteyen Messi'ye Suudi yetkililerinden red cevap geldi. Ligimiz antrenman kampı değil mesajı verildi. M L S sezonunun Avrupa'ya göre erken sona ermesi nedeniyle formunu korumak isteyen Lionel Messi yaklaşık dört aylık kısa süreli bir kulüp arayışına girdi. Bu süreçte Suudi Arabistan'daki bazı kulüplerle görüşmeler yapıldı. Amaç iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesi fiziksel ritmini kaybetmemek. Messi'nin menajerleri Suudi kulüpleriyle geçici bir anlaşma için temas kurdu. Ancak Suudi futbol otoriteleri bu teklifi kesin bir dille reddetti. Piers Morgan, Cristiano Ronaldo ile yeni röportajını duyurdu. İngiliz gazeteci sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Ronaldo ile gerçekleştirdiği yeni söyleşinin şimdiye kadarki en açık ve en kişisel röportaj olduğunu belirtti. Ancak röportaj henüz yayınlanmadı. Sadece duyurusu yapıldı. Piers Morgan, gelecek hafta Cristiano Ronaldo sansürsüz hayatın en açık röportajı geliyor. Röportajın stüdyosunda Portekiz Manchester United ve Al Nassr formaları, Suudi Arabistan bayrağı ve Ronaldo'nun Ballon d'Or ödülü yer aldı. Bu Morgan ile Ronaldo'nun iki bin yirmi ikideki olaylı röportajından sonraki ilk buluşması. Arne Slot, Crystal Palace yenilgisinden sonra kadro derinliği eksikliğine dikkat çekti. Sadece on beş oyuncumuz var. Liverpool'un teknik direktörü mağlubiyet sonrası yaptığı açıklamada geniş kadro eksikliğinden yakındı. Oysa kulüp yaz transfer döneminde tam dört yüz seksen üç milyon euro harcadı. Bu rakam dünya futbolu için rekor düzeyde. Arne Slot, bizde dışarıdan göründüğü gibi büyük bir kadro yok. Sadece on beş oyuncumuz var. Maçtan sonrası fikrim değişmedi. Az kadroyla da Crystal Palace'e karşı galip gelemedik. Crystal Palace karşısında alınan mağlubiyet taraftarlar arasında hayal kırıklığını yarattı. Slot'un kadro eleştirisi yaz transfer döneminde yapılan dev harcamalarla çelişiyor. Liverpool iki bin yirmi beş yazında kadrosunu güçlendirmek için dört yüz seksen üç milyon euro harcadı. Bu rakam dünya futbolunda bir sezonda yapılan en yüksek harcamalardan biri olarak kayıtlara geçti. Arne Slot'un sadece on beş oyuncu vurgusu bu harcamaların verimliliği konusunda soru işaretleri doğurdu. Bugün Santiago Bernabeu'da Kylian Mbappe Altın Ayakkabı ödülü takdim edilecek. Mbappe iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Avrupa'nın en çok gol atan oyuncusu olarak Altın Ayakkabı'yla layık görüldü.
Bu ödülle birlikte Cristiano Ronaldo'dan sonra Real Madrid formasıyla bu unvanı kazanan ilk futbolcu olacak. Tören bugün saat on üç otuzda Santiago Bernabéu stadında olacak. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gol krallığı sıralamasında Kylian Mbappe otuz bir gol, Muhammed Salah yirmi dokuz gol, Robert Lewandowski yirmi yedi gol. Bu ödül Mbappe'nin Real Madrid kariyerindeki ilk büyük bireysel başarısı olarak kayıtlara geçiyor. Genç yıldız sadece gol sayısıyla değil, sahadaki liderliğiyle de Avrupa futbolunun zirvesine adım attı.